Osman Bademci. Merhaba, buyurun. Osman Bademci, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk. Ankara'dan geliyorum.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin mezun oldum. Bir ay önce falan mezun oldum. Şu anda hakimlik sınavlarına hazırlanıyorum.
İyi, Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Evlilik falan yok herhalde.
Yok.
Yarışmaya kiminle geldiniz?
Yarışmaya ablamla geldim.
Merhaba, merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Ben Fatma Bademci, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Kardeşim mezun oldu ama ben hala okuyorum.
Öyle mi? Ablanız okuyor, siz mezun.
Evet.
Neden geç mi girdiniz?
Uzattım biraz okulu. Geç girmedim de girdikten sonra uzattım.
Peki nedir sizi yarışmaya sevk eden saik sebep?
Hı hı. Yarışmaya katılmaktaki asıl amacım maddi olarak 15.000 TL'ye ihtiyacım var. Bunu yani acilen diyebilirim ihtiyacım olduğunu.
Acilen. Hayırdır?
Benim annem vefat etti Mart ayının sonunda bu yıl ve bunun vefatından da doktorların hatalı olduğuna dair raporlar elde ettim ben. Bunun nedeniyle de ben hukuk fakültesi mezunu öğrenciyim ama hani avukatlık olmadığı için kendim dava yürütemeyeceğim için avukatlara işte yönlendirildim. Avukatlar da belli bir ücret istediler. Ben de bunu babamdan veya ablamdan veya diğer yakınlarımdan değil de kendi çabamla yapmayı istedim. Yani böyle bir bu parayı...
Yanlış anlamadım umarım. Allah rahmet eylesin anneniz için.
Sağ olun.
Anneniz hastaydı. Doktor hatasından olduğunu zannettiğiniz
Kanser. Belgeleri var. Yani zannetme değil de yani patoloji raporları falan var.
bir raporları var.
Ya elimizde.
Elinizde sağlam. Bunun için mahkemeye vereceksiniz doktorları.
Bunun için dava açacağım. Avukata
Dava atmak için de evet. Bunun için 15 bin lira ihtiyacım var.
15.000 lira ihtiyacım var.
Yani bu çok garantisi avukatlar yani gönüllü olarak girmiyorlar mı böyle davalara benim bildiğim? Nasıl kazanılacak bir davaysa.
Şimdi kesin demediler tabii ki. Yani kesin %100 kazanırız demediler. Fakat belli ücretleri var dediler. İşte mahkeme aşamasında harçlar olsun, bilirkişi raporları olsun. İşte belli bir kurulun karar vermesi lazımmış. Bunları somut olması için falan.
Anladım. Anladım. Bu sizde herhangi bir travma yarattı mı? Yaratmış olmalı ki herhalde. Ya biraz da şey var.
Yani evet.
Yani tutukluk var, hep var mıydı? Bu var mıydı kardeşinizde bu?
Çok rahattır aslında.
Ya annesinin ölümüne bir ağır bir biçimde üzülmüş belli.
Evet.
Biz ikimiz de aslında beklemediğimiz için çok yıkıldık.
Aniydi.
Annem zaten hastaydı ama doktorların kontrol yapmaları gerekiyormuş.
Aynen.
Bunu yapmadıkları için biz de zamansız yakalandık yani. Ani oldu.
İki kardeş misiniz?
Evet.
Kardeşim normalde tutuk değildir. Çok canlı, çok rahat.
Belki buradaki heyecandan
Evet.
Evet.
dolayı anladım, anladım.
Biraz şey oldu o yüzden.
Tabii yani anne sevgisi, yani anne kaybetmek ağır bir şeydir.
Evet.
Yani annelerini kaybedenler, yani mesela ben kaybettiğimi, o yüzden biliyorum çok çok ağır bir şeydir hakikaten.
Başınız sağ olsun. Allah razı olsun.
İnsan çocukluğunu kaybeder çünkü.
Evet.
Anne öldükten sonra artık size çocuğum, evladım, canım diyecek olan herhangi biri kalmamıştır.
Evet.
Sizin çocukluğunuz da onunla birlikte toprağa gömülür. Ben annem öldüğü zaman bunu fark etmiştim.
Evet.
Peki, tatsız bir konu bırakalım, yarışmaya geçelim mi Osman?
Geçelim. Konuşuruz.
Yarışmanın şartlarını biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Milyoner başlıyor değerli seyirciler. İlk soru. Hep aynı cümlelerle durmadan aynı konudan bahseden insanlar için kullanılan söz hangisidir? A. Bozuk plak. B. Hazır cevap. C. Patavatsız. D. Laf ebesi.
A. Bozuk plak son kararım.
Beraber misiniz ablanızla?
Ne?
Ankara'da.
Evet, Ankara'da aynı evde kalıyoruz.
İkinci soru. Bolluk anlamında kullanılan sözcük hangisidir? A. Keramet. B. Kadim. C. Bereket. D. İkram.
C. Bereket son kararım.
Ödülünüz 1000 lira. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtiniz. Üçüncü soru, süre artık 45 saniye. Bulgurun ana maddesi nedir? A. Buğday. B. Pirinç. C. Mercimek. D. Nohut.
A. Buğday son kararım.
Dördüncü soru. Açık Öğretim Fakültesi hangi üniversitenin bünyesinde yer almaktadır? A. Atatürk Üniversitesi. B. Anadolu Üniversitesi. C. İstanbul Üniversitesi. D. Gazi Üniversitesi.
B. Anadolu Üniversitesi son kararım.
Beşinci soru. Futbolda sırt numaraları en fazla kaç olabilir? A. 11, B. 18, C. 49, D. 99.
D. 99 son kararım.
Evet. 5.000 lira kazandınız. Çok da rahat geldiniz buraya. Şimdi 6. soru geliyor. Sesli bir soru. Lütfen dinleyin. Dinlemekte olduğunuz bu marşın adı nedir? A. İzmir Marşı, B. Mehter Marşı, C. 10. Yıl Marşı, D. Gençlik Marşı.
Seyirciyle ilk joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyirciye soruyorum. Dinlemekte olduğunuz bu marşın adı nedir? A. İzmir Marşı, B. Mehter Marşı, C. 10. Yıl Marşı, D. Gençlik Marşı. Süre 10 saniye. A. İzmir Marşı %74. Ona en yakın %38 Gençlik Marşı. 18 pardon.
A İzmir Marşı son karar.
O kadar çok İzmir lafı geçiyor ki marşta.
İzmir söyleyecektim.
Bir yanıltmaca gibi mi düşündünüz onu?
Yok, ondan değil. İzmir'i biliyordum. Aslında bu marşın onun olduğunu biliyordum ama Gençlik Marşı'nı bilmediğim için yani diğer marşları şey yapmak istemedim.
Tereddüt ettiniz o yüzden.
Tereddüt etmek zorunda.
Önemli değil. 7500 lira kazandınız. Daha da önemlisi 7. soruya baraj sorusuna geldiniz.
Evet.
Değeri 15.000 lira. Buna doğru cevap verirseniz bir jokeriniz daha olacak. Çift cevap jokeri geliyor efendim. 7. soru 15.000 lira değerinde. 1993'te kortta sırtından bıçaklanan bir dönem dünyanın en iyi tenisçileri listesinde birinciliğe yükselmiş kadın tenisçi kimdir? A. Maria Sharapova, B. Monica Seles, C. Martina Hingis, D. Anna Kournikova.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız. Bilgisayar iki yanlış cevap seçeneğini çıkaracak.
B şıkkı son kararım.
B. Son kararınız.
Evet, tebrik ederiz. Bir joker daha eklendi.
Teşekkür ederim.
Çift cevap jokeri. Ve de 30 bin liralık soru geliyor. Herman Melville'in Moby Dick romanındaki kaptanın ismi nedir? A. Kaptan Nemo, B. Kaptan Dick, C. Kaptan Ahab, D. Kaptan Nautilus.
Telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Telefon jokerlerini tanıyoruz hemen. Nuh Keniş, Abdullah Dirikoç ve Osman Kerpiç. Kimi arıyoruz?
Nuh Keniş hocam.
Nuh Keniş'in telefonu kapalıymış ne yazık ki. Bir başka joker kullanmak ister misiniz?
Evet.
Kimi?
Abdullah Dirikoç.
Abdullah Dirikoç'u arıyoruz. Çalıyor telefonu Abdullah Dirikoç'un. Alo.
Alo.
Abdullah Bey merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bir sorumuz olacak size. Osman Bademci soracak.
Buyurun.
Siz de 30 saniye içinde cevap vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Evet, dinliyorum. Buyurun.
Kolay gelsin. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Herman Melville'in Moby Dick romanında kaptanın ismi nedir? Herman Melville'in Moby Dick romanındaki kaptanın ismi nedir? A. Kaptan Nemo, B. Kaptan Dick, C. Kaptan Ahab, D. Kaptan Nautilus.
Şıkları tekrar alabilir miyim?
A. Kaptan Nemo, B. Kaptan Dick, C. Kaptan Ahab, D. Kaptan Nautilus.
Emin değilim ama C şıkkı.
C. C dedi herhalde. Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Çift cevap joker hakkını kullanıyor Osman Bademci ve ilk cevabınızı alalım lütfen.
Kaptan Ahab. Son karar.
Tebrikler, 30 bin lira ödülünüz ve sırada 9.
Teşekkür ederim.
soru var. Değeri 60 bin lira. Geliyor soru. Evet, nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Ne oldu? Yani ekranda görünmek nasıl bir şey?
Vallahi çok farklı bir şeymiş, onu fark ettim. Geçen hafta 10 Kasım günü zaten çok fazla bir heyecan vardı üzerimde. Bir türlü yenememiştim. İnanılmaz bir heyecan vardı. Bir türlü konuşamadım, edemedim. İşte arkadaşlar falan aşırı derecede şaşırdılar benim için falan. Hatta bazılarının annesi heyecanı gitsin diye dua falan etmiş.
Evet, ben de fark etmiştim.
Böyle şeyler falan.
Bunu hatta kız kardeşinize, ablanıza sormuştum.
Abla.
Hep böyle midir? Yani böyle tutuk mudur falan demiş.
Evet, tutuk mudur falan. Evet. Normalde hiç alakam yoktur ama evet, o çok şaşırdılar hepsi.
Demek ki arkadaşlarınız da fark etti.
Herkes mesaj atıyor, oğlum sen nasıl işte böyle şey yapıyorsun falan.
Peki nedir acaba bu tutukluğun sebebi?
İlk kez böyle bir yarışma sizin karşınızda da zaten hani aşırı derecede bir heyecan arttı yani bayağı bir olunca.
Evet, belki merak ediyordur seyircilerimiz. Bir önceki yarışmayı nasıl yarıştınız, nasıl 30 bin lira ödüle kadar geldiniz? İsterseniz kısaca bir hatırlayalım bunu.
Yarışmaya katılmaktaki asıl amacım maddi olarak 15.000 TL'ye ihtiyacım var. Bunu yani acilen diyebilirim ihtiyacım olduğunu.
Acilen. Hayırdır?
Benim annem vefat etti Mart ayının sonunda bu yıl ve bunun vefatından da doktorların hatalı olduğuna dair raporlar elde ettim ben. Bunun nedeniyle de ben hukuk fakültesi mezunu öğrenciyim ama hani avukatlık olmadığı için kendim dava yürütemeyeceğim için avukatlara işte yönlendirildim. Avukatlar da belli bir ücret istediler. Ben de bunu babamdan veya ablamdan veya diğer yakınlarımdan değil de kendi çabamla yapmayı istedim. Yani 15.000 lira ihtiyacım var.
Bunun için 15 bin lira ihtiyacım var. 1993'te kortta sırtından bıçaklanan bir dönem dünyanın en iyi tenisçileri listesinde birinciliğe yükselmiş kadın tenisçi kimdir? A. Maria Sharapova, B. Monica Seles, C. Martina Hingis, D. Anna Kournikova.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız. Bilgisayar iki yanlış cevap seçeneğini çıkaracak.
B şıkkı son kararım.
B. Son kararınız.
Herman Melville'in Moby Dick romanındaki kaptanın ismi nedir? A. Kaptan Nemo, B. Kaptan Dick, C. Kaptan Ahab, D. Kaptan Nautilus.
Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Çift cevap joker hakkını kullanıyor Osman Bademci ve ilk cevabınızı alalım lütfen.
Kaptan Ahab. Son karar.
Evet, 30 bin lira ödüle böyle geldi Osman Bademci değerli seyircilerimiz. Bakalım nereye kadar gidecek? Yarışmanın koşullarını hatırlıyorsunuz. Bir ablanıza da merhaba diyeyim. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Kenan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Sağ olun, eksik olmayın. Ben de iyiyim çok şükür. Peki sizin intibalarınız ne?
Kardeşimin ben 10 Kasım'da bu kadar heyecanlanmasını beklemiyordum açıkçası. Normalde evet, yani çok rahat bir insandır.
10 Kasım'da yayınlanan programda.
Susturmak için bayağı çabalarız hatta biz onu.
Peki seyredenler ne dediler? Eş, dost.
Seyredenler de hep akrabalar, arkadaşlar, herkes neden bu kadar tutuldu diye sordular doğal olarak. Ben de dedim heyecandan, yoksa İzmir Marşı'nı <laughs> soracak bir insan değildi mesela.
30 bin lira için, en azından şimdilik 30 bin lira için böyle bir şeyler tasarlandı mı, düşünüldü mü?
Evet.
30 bin lira için önce dava tabii ki aklımızda olan. Eğer 60 alırsa ben çalışmayı bırakacağım.
Öyle mi?
Nöbet.
Okula devam et. Tıp fakültesindeydiniz hatırladığım kadarıyla.
Tıp fakültesindeyim evet de ev geçindirmek zormuş biraz, çalışıyorum bir taraftan da. Eğer 60 alırsa çalışmayı bırakacağım.
Evet, hem
<laughs>
siz ne diyorsunuz?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ablam nöbet falan tutuyor işte eve katkı olması için. Hani para kazanırsam, yani daha iyi para kazanırsam ablamın çalışmasını istemiyorum. Yani evde dersine çalışsın yeter benim için.
Hadi inşallah.
Yani sağ olun.
Yarışmanın şartlarını biliyorsunuz. Bir önceki programdan en azından biliyorsunuz.
Evet. Evet biliyorum.
Evet, 30 bin liranız var. Sırada da 9. soru var. Sorunun değeri 60 bin lira. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Yarışma başlıyor. 9. soru geliyor ekrana. Değeri 60 bin lira. Hangisi diğerlerinden önce icat edilmiştir? Çengelli iğne, teleskop, telgraf, gözlük.
Teleskop açısından en son icat edildiğini düşünüyorum teleskopun. İşte uzaydaki görüntüleri falan görmek için zaten en sonlarda falan oldu. Yani günümüze daha yakın olduğunu düşünüyorum. Daha yakın tarihli olduğunu düşünüyorum. O yüzden B şıkkının olmadığını düşünüyorum. Çengelli iğne, telgraf, gözlük, gözlükle aslında sonralardan icat edildiğini düşünüyorum gözlüğünde. Çünkü eski zamanlarda yaşayan insanlarda hiç gözlük pek görmedim yani açıkçası. Yani izlediğim belgesellerde falan. Yani gözlüğün de belli camının falan, hani göz görmeyen insanlar artık ne yapıyor? Onu da herhalde
İki şıkkı elediniz gibi sanki.
evet. İşte çengelli iğne ile telgraf arasında demirin çengelli iğne demirin icat edilmesine falan dayandırabilirsek en önce icat edilmesi gerekiyor. Çünkü camın mesela gözlük açısından düşünürsek camın icat edilmesi daha sonraki evrelere kalıyor. Teleskop desek aynı şekilde, telgraf da aynı şekilde. İletişim aracı zaten önceden güvercinle falan iletişim kurulabiliyorsa telgraf daha sonralarda kurulabilen bir şey. A şıkkı olduğunu düşünüyorum şu anda fakat tabii emin değilim bundan. Onu birazcık daha
Böyle mantık yürütülerek bulunması muhtemel.
evet.
Oldukça muhtemel bir soru.
Açıkçası kaybetmek istemiyorum da yine de yani çengelli iğne olduğunu düşünüyorum.
15 bin liranın zaten garanti biliyorsun.
Evet, garanti. Çengelli iğne. Jokerlerimi de çok yersiz kullanınca işte böyle biraz
Yersiz kullandığınız fikrinde misiniz?
evet. Çok heyecandan iki jokerimi öyle düşünüyorum kesinlikle yani normal zamanda falan sorulsa kesinlikle ikisinde cevap verebilirdim. Ama işte burada heyecandan
Burada ablanızı çalıştırmamak da söz konusu galiba, değil mi?
evet.
Biraz önceki sohbetimizden çıkardığım kadarıyla.
Evet.
60 bin lirayı kazanırsanız
İnşallah. Olursa öyle düşünüyorum.
30 bin lirayla böyle bir şey olmuyor, değil mi? Olmuyor.
Yani 30 bin liranın bir kısmı davaya falan geçecek. İşte bazı kredi borçlarını falan kapatabiliriz. Yani borçlarla alakalı olabilir. Yine de Cevap vermek istiyorum aslında da. Yani yanlış olursa da artık. Çengelli iğne olması lazım aslında ama.
Çengelli iğne mi?
Evet, öyle düşünüyorum.
Söyleyecek misiniz?
Söylemek istiyorum. Şansımı bir deneyeyim. A çengelli iğne demek istiyorum.
Hatırlatayım, 30 bin liranız var. Çekiniz de burada.
Vallahi ne bileyim. Şimdi çengelli iğne çıkarsa cevabı biraz üzülürüm yani ama diğerleri çıkarsa tabii o kadar. Ama çengelli iğne gibi geliyor.
Üzüntünüz mü, sevinciniz mi daha etkili olacak? 60 bin lirayı kazanmak mı?
60 bin liraya kazanmak tabii ki.
O sevinçle o üzüntü arasında herhalde bir balans farkı olması lazım.
Evet.
Denge farkı nedir?
Ya 60 bin lirayı kazanmak daha mutluluk verici bir şey yani.
O zaman karar verin.
A çengelli iğne demek istiyorum.
Son kez çek.
Söylemek istiyorum. Çengelli iğne.
Son kararınız.
Son karar.
İlginç.
Evet. Gözlük hiç düşünüyordum ama o kadar yani camın icadını falan düşündüm açıkçası.
Evet, cam da oldukça eski bir obje, materyal biliyorsunuz.
Yani demirin icadından demek ki daha
Yani benim aklımda müzelere gitti. Müzelere gittiğiniz zaman böyle kadın süs eşyaları vardır müzelerde hep.
evet.
Ama cam küçük şişeler de vardır, küçük büyük. Oradan yani çengelliyle gözlük arasında böyle ben de bir ara gidip geldim.
Evet.
Ama çok da hatırlamıyorum. Şu anda müzede çengelli iğne var mıydı ama gözlükmüş.
Hiç aklıma gelmedi. Evet.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Teşekkür ederim yarışmamıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
15 bin lira kazandınız. Güle güle kullanın efendim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Buyurun.